Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. GTA 5 Enhanced moduyla yani yenilenen geliştirilmiş grafiklerle PC çıkışını gerçekleştirdi. Şöyle bir ilk bakış yapacağız bu bölümde. I'll do it. I'll do it. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up. Hurry. M, get these assholes in the closet. He's gonna kill us in here. Leave us alone. 5 versiyonundaki grafik kalitesinin olduğu belirtiliyor ve PlayStation 5'teki araçlarında aktarıldığı söyleniyor. Bakalım. we tamam, <laughs> Show me the money! Slow and steady, tea. Slow and Şu an Türkçe yaması yok tabi. Türkçe yaması çıktığında onunla da tekrar deneriz. saw your face, I will remember you. You forget get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes! He's crazy! No! What's crazy? I think. Fuck! You didn't have to do that! Let's get going! There'll be time for grieving later! Yeah, you got that right. Come on! Alright, I could just run. Yani ben hiç ayarı değiştirmedim Hiçbir grafik ayarını değiştirmedim Girmeden önce şöyle bir baktım ayarlara Hepsi Oyunun Kendi ayarları yani ultra ayarlarda Ultra'da da yağ gibi Oynanıyor Move! We're coming through! Blame the bricks who called you out here! We keep going forward! Get down! Unbelievable! You shouldn't have been a cop! We bring it to him! Get out of here! İlk elden de ölmezsin lan. Aceleci davrandın. Sonra gibi yani ekstra eklenen farklı bir ayar yok normal bilgisayarda olan daracak. Let's go. Get to the car. I hope he's waiting. Some fucking Let's Come on! Every man for himself! Get in here! PlayStation 5'te bulunan, e, online'da bulunan arabalar e, yine online eklenmiş sanırım. Onun dışında oyuna iyileştirmeler yapılmış ve hile koruması eklenmiş. PUBG'de de kullanılan Battle Eye hile eklentisi kullanılıyor. Chopper We move quick we can beat the train we're getting there cops coming our way be cool they ain't made this car yet and I'll believe in this bird when I get eyes on it shit shit shit! roadblock go right beat the train man Arab, I told Come on, ditch the car, all okay? right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Bu da şey ee, klasik bir meme vardır GTA 5'te. Dave diye Michael gelir. Oradaki Dave. Go! <laughs> Go! I'm standing here! Finish me! Come on! Come on! Türkçe yama da yapılırsa e, onu da yükleyip o şekilde oynarız. Tekrar Türkçe yamayla baştan başlayabiliriz belki. Sanırım oyun dosya sisteminin farklı olmasından dolayı, dosya formatının farklı olmasından dolayı önceki Türkçe yama veya yamalar bu sürüme uygun değil. O yüzden en kısa sürede ve doğru bir alt yazıyla geleceğinden hiç şüphem yok. Evet GTA 5 logomuz göründü. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. And if that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no Oh, I'm living a dream, baby. And O hayalinde ana sikildi değil. Dök buradan. <laughs> Döktüm sanırım. Oh. Well, I think that's all we have time for. Süremizin dolduğunu düşünüyorum diyor. Sonraki hafta devam etsek. Anladım. Pekala. Ama bunlar bu çalışmaların hmm. öpek ilerleme kaydettiğini söyleyemem. <laughs> diyor. Öyle diyorsan doktor. Tarzan Cengi ancak bu kadar çevirebilirim. Kusura bakmayın. Ama insan Türkçe yamayı arıyor. Yani. Oyun tarihinin yani bana göre belki de en güzel açılış sahnesi bu olabilir. Arkada çalan müzik, insanların yani yaşayan bir dünya. Hiçbir boşluk yok. Herkes kendi halinden.

Sarı merdivenlerin olduğu bina diyor. Man get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. Gökyüzüne de diyor yazı yazalım diyor. Ee, i̇ki tane diyor Oh yeah I forgot Hırsız diyor Arabanız çalmaya geldi diye diyor. Gökyüzünde de yazı yazan. Tabi ben bunu diyene kadar Diyor o vakti You cool Slangin dope and throwin up gang signs Yeah right Whatever <laughs> homie Yeah homie This the spit not right here Your boy Simeon wasn't bullshit Get your ass in here Bring your ass fool Always trying to boss somebody Oh, come on. Oh shit, come on. Damn. This nigga must got the baby dick. Yeah. And all this shit paid for with bad credit. Oh, oh, oh. Come to daddy. Which one you want, nigga? I der that's kırmızı arabayı tercih on, nigga, shit, real, homie. Damn, this motherfucker got Robo Roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo.

demeye kalmadı. Araba hasar aldı. Caps Lock tuşuyla Franklin'in özel yeteneğini keşfettim. Her karakterin özel bir yeteneği var. Franklin araba kullanmada iyi. Michael silah kullanımında. Yanlış bilmiyorsam tabii. Trevor'da <laughs> Nişan alırken Ateş ederken daha Etkili Vuruşlar yapabiliyordu. Evet, araba çok hızlandı evet, Ben hızlı mı gidiyordum ya Oh, we film this shit here, huh? Hey, hey! On valley, here. Here. If you want to chomp them things. To the, left, to the left. Okay. 3 üç kameradan sonra <laughs> hop, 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 hop. Allah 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 Nereye uçtuk? Aha Aha Dünyanın en kötü oyun açılışı herhalde Bendedir muhtemelen İyi bari çok uzağa atmadım Sol shift'e basarsanız böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden bas basmamak size kalmış ama tavsiyem basmayın. Özel yetenek de bitti. Well, in that case, we might as well enjoy ourselves. Come on, Hank! Whatever, homie. Huh? Allah Allah. Araba sportif olduğundan hızlı gidiyor bir de kontrolü zor. Arabayı pert ettik ha. Polislerden kurtulmamız gerekiyor bu evet. Oha. Polislerden nasıl kurtulursun Şöyle gitsek Şöyle yukarı dönsek Şurada bir yerde bir atlama noktası vardı Burası mıydı polis önünden gidiyor şu saklanmayı denesem şöyle görür mü şöyle çekersek Tamam oh. mükemmel araba kullanırım oyunlarda. Tabi arka sokaktan girmemiz lazım ama yanlış girdik. Merhaba bayan. Burası Simon'ın araba dükkanı diyor. Franklin buradan görevler alabilir Bu adam da bizim patronumuz. Biz burada çalışıyoruz. Bu da Michael'ın oğlu. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, no, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I, mean, N word. I, I, that's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, cuz this man right here, he's an international businessman a multiculturalist that i could not have said better myself ah. but seriously maybe he's not a racist but i don't think that he is man enough for a car like this wait, wait a second <laughs> this guy right here him get him a hybrid that's a real man's car <laughs> <laughs> i think you are right lamar you get a tax rebate i understand money is an issue eh? money isn't an issue this is the best part. Watch this when he hey, I'm out. at you, homie. <laughs> It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? <laughs> and show me. Uh, sure, okay. How about we fall through Her karakterin, her oynanabilir karakterin kendi aracı vardır diyor. eve gidelim ve oyunu kaydedip bölümün sonuna gelelim. İlk bölüm <laughs> ilk bakış gibi oldu. Zaten <laughs> devam edeceğiz GTA Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Right, Man, us, shit, it's good to be home. Crazy fucker. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. i see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee, yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Oh, this motherfucker. Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? That's okay, here. We're Mr. living Fox, on top of each other and ain't right. Shoo! Shoo! I get know. on out of here! Okay, baby. I see what's at the end.

Mad Dog. <laughs> GTA San Andreas'ta da vardı Mad Dog. 250 dolarımı aldık. 150 ile tamamlamışız. Aslında ben o yüzdeliklere falan çok takılmıyorum zaten. Evet oyunu kayıt alalım ve bölümü bitirelim. Yeni kayıt noktası oluştur. Welcome. Evet. GTA 5'in Enhanced sürümünün sonuna geldik. Birinci bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.